Aynı şey Ekrem İmamoğlu'nun eşi Dilek İmamoğlu var.
O da onun şeyini bakmadım ama bence dediğim gibi burada valla varsa doğum tarihi bakarız yani.
Bakabiliyor musun? Görebiliyor musun?
Niye bakmıyor?
Bakayım.
İnternette ne varsa yani. 18 Kasım. <laughs> Burcu akrepmiş. O iyi. <laughs>
Ha işte ben tam onu söyleyecektim. Ben şimdi
Heh, şimdi oldu işte. <laughs>
Dilek Hanım'ı çok yakından tanırım. Ben mesela Dilek İmamoğlu'nun Ekrem İmamoğlu'ndan daha birikimli, çok daha iddialı bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Daha kültürlü, daha lider duruşlu biri olduğunu düşünenlerden bir kenara yazsın herkes lütfen.
Şimdi sana bu konuda katılırım. Çünkü <clears throat> şöyle bir şey var. <clears throat> Yani ne olursa olsun İkizler Burcu, yani insanlar alınmasın. İkizler Burcu'nun yapısı genelde yüzeyseldir. Yani iletişim dili olsun, olaylara bakış açısı daha yüzeysel ama bir akreple yan yana geldiğinizde durum çok farklı. Ve burada
İkisi yan yana gelince ne oluyor şimdi?
şimdi şöyle, akrep burcu çok daha güçlü bir yönetim gücüne sahip. Hem arka planı toplar hem de birinin yapacağı işi öncesinde planlar. İkizler Burcu'nun böyle bir gücü yok. Ve dolayısıyla hani bakıldığında gerçekten şey mi, şeye bakarsan hani yönetim açısından güçlü mü? Bence sana burada katılıyorum. Yani Dilek İmamoğlu hakikaten yönlendiren bir kişilik olabilir.
Ben Ekrem İmamoğlu'nu İmamoğlu yapan kişinin, hatta daha iddialı bir şey söyleyeceğim. Daha iddialı bir şey söyleyeceğim. Ekrem İmamoğlu'nun CHP'de siyaset yapmasındaki etkili ismin Dilek İmamoğlu olduğunu düşünenlerdenim diyeyim. Yani <laughs> onun da altını çizeyim lütfen. Nasıl anlarsanız öyle anlayın.
Şöyle olabilir mi? Şimdi aslında hani yapı olarak bakın işte bir aile portföyü çiziliyor, işte güzel bir aile ama baktığında hakikaten şey, bütün ilham kaynağı diyebilir miyiz İmamoğlu, yani Ekrem İmamoğlu için karısını?
Ben İmamoğlu'nun karısının Dilek İmamoğlu olmasının Ekrem İmamoğlu'nun bugün Ekrem İmamoğlu olmasına borçlu olduğunu düşünenlerdenim, öyle anla.
Yani işte o zaman hakikaten karısı onun için bir ilham kaynağı. Ancak o ilhamı alarak gidebiliyor deriz.
Yani çok yakından tanıdığım için, çok yakından bildiğim için söylüyorum. Önce onu söyleyeyim.
Tamam.
Hem Dilek İmamoğlu'nun ailesini hem abilerini çok yakından tanıdığım için bunun altını çiziyorum özellikle.
Peki gerçekten çok iyi anlaşıyorlar mı diye ben de öyle bir soru soruyorum. <laughs> O da dursun bir köşede.
Ben çünkü anlaştıklarını farklı bir şekilde düşünenlerdenim. Çünkü alanları terk ederseniz kolay anlaşırsınız.
Aha. Evet, o zaman doğru.
Yani
O zaman doğru.
ben Ekrem İmamoğlu'nun çok büyük değer kattığını düşünenlerdenim. Dilek İmamoğlu'nun duruşunun. Önce onu söyleyeyim.
Evet. Bence de öyle. Evet. Biraz öyle.
İzleyicimiz yazmış. Bakın Dilek Hanım sosyal demokrat birisi, daha seküler diyor. Ben daha iddialı bir şey söyleyeyim size. Dilek İmamoğlu'nun ailesi ülkücü ve MHP'li bir gelenektir. Önce söyleyeyim, milliyetçi bir gelenektir. O ailenin içerisinde Dilek İmamoğlu sol devrimci karakterde biridir.
Olabilir, bilmiyorum.
Onun da belirteyim, ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Yani hem Ekrem İmamoğlu'nu değiştiren hem de ailenin merkeze doğru gelmesine neden olan bir isimdir.
Çok aslında
Daha, yani şimdi bak, yakından bilen analizler yapıyorum. Bu çok insanda yoktur. Onu da hemen altını çizerek söyleyeyim.
şimdi şu var, gerçekten bakıldı DİLEK İMAMOĞLU hakikaten çok hırslı bir kadın diyelim o zaman. Öyle biri. Daha hırslı, daha iletişimli. Bu arada tabii akrep olunca akreplerin en güzel özelliği direkt lafı alır çevirir küt diye sokar. Sen de akrep burcunda hatırladığım kadarıyla.
Ben akrebim.
<laughs>
Gülşah da, Gülşah'la tabii, Gülşah akrep değil. Ben akrebim.
Ha?
Gülşah 1 Temmuz. Ne oluyordu 1 Temmuz?
1 Temmuz o yengeç mi o Gülşah?
Yengeç.
Galiba öyle.
Yani yengeç ve akrebiz biz de Gülşah'la.
Yengeç galiba. Hı?
Yengeç.
İşte yengeç akrep. Yengeç daha öncüdür. Mecbursun onun peşinden gitmeye.
Ya, hapı yuttuk yani, takip edeceğiz Gülşah'ı. Takip etmezsek kavga var.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Öncü o yani. O ana herkesi kontrol edecek.
Vallahi öyle, bakalım hayırlısı. Nasıl, ne edeceğiz bak.
Öyle olsun ama sağlıklı olsun. Bu arada hakikaten bebek çok güzel olmuş ya. Resim nefisti Ali ya.
Ay canım ya Ozan, teşekkür ederim.
Bayıldım ya. <laughs> Bana 2 tane resim yolladı.
Şimdi Ozan, <unintelligible> ay canım canım canım.
Çok güzeldi.
Çok güzel ya, müthiş. Ama biz şimdi Gülşah'la hazırlığa başlayacağız. Biraz zaman geçsin. 6.'ya doğru yelken açacağız. Bir kız bulup bu işi noktalayacağız.
Hadi bakalım hayırlısı. <laughs>
Çok ilginç tabii. Rodin Ali de akrep, ben de akrep oldum. O 1 Kasım'da doğacaktı ama bir gün gecikmeli geldi. <chuckles> 2 Kasım'da doğdu.
Olsun. Olsun.